Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, araştırmacı gazeteci Süleyman Duran, bugün Şanlıurfa ili Harran ilçesi Eski Harran Mahallesi Muhtarı İbrahim Altundağ ve ağabeyisi Mehmet Menan Altundağ ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız. Muhtarlığınız öncelikle hayırlı olsun efendim.
Sağ olun.
Tamam.
Evet muhtarım, öncelikle soralım, kaç dönem muhtarsınız?
Vallahi bir ilk dönem.
Birinci dönem seçildiniz. Evet, ama tarihe geçti. Çünkü köylerin tüzel kişiliği kapatıldı, mahalle oldu.
He, mahalle ilk dönem.
İlk mahalle, birinci mahalle muhtarı olarak tarihe geçtin.
Evet. Evet.
Bu mahalle halkı, eski Harran halkı internete yüz yıl sonra da girdiğinde ilk mahalle muhtarı kim?
İlk mahalle, mahalle.
İbrahim Altundağ ve ağzası Mehmet Menan Altundağ. İşte bak, bu da teşekkür ederiz.
Önce siz de hoş geldiniz.
Değil mi?
Ben Eski Harran muhtarı olarak e, bütün hizmetler, yapılacak hizmetleri de yeğenim genç nesillere artık edecekler.
Bıraktın değil mi çünkü? Senin yaşımız artık kemale erdi değil mi efendim?
Bıraktık ya. Ben otur yani yaşlandı. Evet, evet. Dedim işte yeğenim bütün işleriyle ha.
Evet. Evet. Biz ağzımıza soralım. Evet. Topu size attı efendim.
Ha.
Top sizde.
Tabii buyurun.
Mikrofon sizde daha doğrusu.
Buyurun.
Evet. Ee, mahallemizin e, hangi hizmetleri yapılmış, hangi hizmetleri hakkında ilgili birimlere müracaat ettiniz efendim?
Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız e, köy içi istablimizi yapıyorlar ve şu anda hala mevcutta e, ekipler şu anda köyün içinde çalışmalarını başla, e, devam ediyorlar.
Gördüm evet.
Evet.
Evet gördüm. E, dökmüşler, düzeltmişler.
Evet. Bunun en asıl, en ciddi sorunumuz burada altyapımız. Şu anda altyapımız köy içi mahallesinde gezdiniz, gördünüz.
Evet.
Baya hem çöp konusunda hem altyapı konusunda baya ciddi bir sıkıntımız var burada çevre temizliğinde.
Çevre temiz. Çevre temizliği. Evet.
E, bunu gereken birimlere gene bildirdik. Sağ olsunlar ilgileniyorlar. Ama e, şu anda ne aşamada olduğunu daha net bir bilgi alamadık. Bir daha dilekçe yapıp bir daha göndereceğiz.
Evet.
E, burada Maruf Kerhi türbemiz var. Mezarlık, aile mezarlığımız var. Sağ olsun o gün Büyükşehir Belediye Başkanımız gene bir ekip yönlendirdi. Gene bir çevre düzenlemesi için restore falan onlar da yapacaklar.
Restoran.
Onun da sözünü aldı.
Çok güzel.
He, ama asıl asıl sorunumuz burada içme suyu.
İçme suyu değil.
İçme sularımız şu anda yapılan kuyuların tamamı iki üç yıllık ömürlü. iki üç yıldan sonra sularımız yani üst e, seviyedeki sulardan içiyoruz. Sızma sulardan.
Evet.
E, şu anda e, yeni projede bir betonlaşma var.
Taban suylardan.
Beton kılıflar yapılıyor. Onu da başkanımız işte böyle bir imkan tanırsa bize, onu da şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum.
Onun dışında işte gördüğünüz gibi çöpler, çöpler.
Çöpleri gördüm. Muhtarımın tam evine dönerken baktım orada var.
Çöp, çöp yığınları.
Evet.
Bir de hoş olmayan bir de köye de çok temiz bir köy olduğu halde gene de
Yani pis, hoş olmayan bir görüntü. Ee, evet. Şimdi evet sayın izleyiciler, yani muhtarımın e, eski Harran benim çok hoşuma gitti. E, işte görüyorsunuz kuş sesleri var. Çok güzel ağaçlar yetiştirmiş muhtarımız. Değil mi efendim? Her taraf yeşil. İnsan burada bir e, ferahlıyor. Yani sıkıntılardan kurtuluyor. E,
tabii altyapıyla bu altyapı yapılsa daha da temiz, çevre temizliği, çöp konteyneri yapılsa haftada bir belediye mesela gelir, bir haftada bir gelse bile bize yeter yani.
evet, çevre temizliği diyoruz. Evet, çevre temizliği burada önemli. Çöp konteynerleri toplansa, evet. Diğer yerlerde toplanmaya başlandı.
Evet.
Ancak burada neden başlanmadı merak ediyorum. İşte ben de bunu gündeme getiriyorum araştırmacı gazeteci olarak. Amacımız halka hizmet. E, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da muhtarlarımıza sahip çıktı.
Doğru.
Türkiye Cumhuriyeti'nin muhtarı da benim dedi.
Benim doğru.
Doğru mu efendim? Yani aslında burada Büyükşehir, ilçe belediyesi ve kamu kurum kuruluşlarının yöneticilerine mesaj verdi. Değil mi efendim?
Evet, doğrudur.
Muhtarlara önem verin dedi. Çünkü muhtar halk adına oy istiyor. Kendi adına oy istemiyor.
Temiz.
Hizmet istemiyor. Muhtar yöneticilerden sadece hizmet istiyor sayın izleyiciler. Kendi adına da istemiyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız da aynı konuya değindi. Muhtar mahallesindeki veya köyündeki her konuya hakim olacak dedi.
Bundaki
Kaç sokağı var, kaç bakkalı var, kaç eczanesi var, efendime söyleyeyim kaç öğrencisi var, kaç nüfusu var. Ailelerin ya sorunlarıyla da ilgilenmeli dedi. Değil mi efendim yani?
doğru, doğru. Yükü üzerimizde.
Çünkü e, hizmetin başladığı nokta yani.
Başladığı nokta önce mahalleden başlar.
Değil mi efendim? Evet.
Ondan sonra mahalleden başlar
Mahalleden başlar hizmet.
Bir de mahallenin
ilçe.
Evet, buyurun.
gençlerin böyle bir sosyal faaliyetleri yok burada.
Onu da soracaktım. Gençsiniz. Futbol, voleybol sahasımız var mı?
Gençler, gençlerimiz <clears throat> şu anda her biri bir köşede gördüğünüz gibi.
Basketbol. Evet.
Öyle sokakta sokakta.
Çocuk parkı var mı efendim? Çocuk parkı.
Yok.
Hayır yok, parkımız yok.
Çocuk parkımız da yok. Evet.
Ee, gençlerin yani halı sahaları yok.
Biz buyurun. Evet.
İşte böyle sosyal bir faaliyetleri yok.
Sosyal sosyal alanlar artık yapılmalı. Madem diyoruz ki buradan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Celalettin Güvence, Harran Belediye Başkanımıza Mahmut Özyavuz değil mi?
Mehmet Özyavuz.
Mehmet Özyavuz pardon. Mehmet Özyavuz'a bir çocuk parkı ve sosyal alan projesi başlatmasını istiyoruz. Biz de o projeleri yayınlamaktan mutluluk duyarız. E, gençlerimiz buna ihtiyacı var. Merkeze gidiyoruz, her şey var. Mahallelere yapmışlar. Jimnastik oyun grup şeyleri, yani insanlar spor yapsın diye. Basketbol, voleybol sahaları yapılmış.
Çocuk salıncakları.
Yaşlıların, bireylerin dinleneceği park, bahçeler yapılmış. Bunlar mahalleye dönüşen köylerimizde de yapılmalı. Ancak işte yeni büyükşehir oldu sayın izleyiciler. Biz hepsini birdenbire yapılsın da istemiyoruz. Araştırmacı gazeteci olarak.
Peyderpey.
Acil olan sorunlardan başlayarak sırasıyla yapılmasını istiyoruz. Atıyorum eski Harran'a yapılırsa yan komşu mahallede der ki oraya yapıldı sıra bana da gelecek diye ümitlenir. Değil mi efendim? Değil.
Tabii.
Yani hizmet isterken de yumuşak bir dille istiyoruz. Amacımız hizmet, halkın sorununa çözüm bulunmasını istiyoruz. ŞUSKİ'nin e, Şanlıurfa'dan sorumlu proje müdürüyle tanıştım. O sizin bahsetmiş olduğunuz projeyi bana gösterdi. Burada bir kuyunun ömrü fazla değil dedi. Şimdi beton sistemi oluşturduk sizin anlattığınız. Onu bana gösterdiler. O arkadaşlarımızla da röportaj yapacağız. İçme suyu eşittir hayattır diyoruz. Mutlaka içme suları sağlıklı bir ortama alınmasını istiyoruz. Arkadaşımıza da bir söz hakkı verelim. İsim neydi efendim?
İbrahim.
İbrahim soyadımız?
Altındağ aynen.
Altundağ aynı. Amcan mı bu muhtarımız?
Amcam sayılır.
Amca evet. Görüyorsunuz sayın izleyiciler. Burada omuz omuza vermişler. Birlik olmuşlar. Mahallenin sorunlarını çözecekler inşallah. Değil mi efendim?
İnşallah Allah'ın izniyle.
Biz birlik ve beraberlikten de kuvvet doğar diyoruz.
Tabii.
Mutlaka birlik olacağız. Ama birlikler önce aile içerisinde olacak. Aile, ailemiz yani sülalemiz birbirine tutkun olacak. Mahallemiz birbirine tutkun olacak. İlçemizdeki muhtarlarımız ve halk birbirine tutkun olacak. Değil mi efendim?
Tabii ya.
Evet, çünkü burada sizler yaşıyorsunuz.
Birlikten var.
Buranın yaşam standartları yükseltmek de sizlere düşüyor.
Bizim ya bizim bizim görevimiz.
Değil mi? Artı yöneticilere düşüyor. Belediye başkanlıklarımız halkın yaşam standartlarını yukarıya taşımak için, iyileştirmek için çalışan kurumlar bütün bu Türkiye Cumhuriyeti'ne bir tane çivi yapan, bir eser bırakan tüm belediye başkanlarından Allah razı olsun diyoruz.
Allah razı olsun.
Değil mi efendim? Burası geçici bir mekan.
Evet, Allah razı olsun. Tabii.
Mutlaka öbür dünyaya gideceğiz. Bu Harran'da bu şiirimi hiçbir yerde okumadım. Bu şiirimi de bütün belediye başkanlarım ve yöneticilere duymasını istiyorum. Adem ile Havva'dan olduk hepimiz. Bir avuç topraktık, savrulduk, sel olduk biz. Yaradana köle olduk, kul olduk biz. Temel varlığımız topraktır bizim. Bu dünyaya gelen her canlı hasgül gibi, zamanı dolan uçar gider kül gibi. Yoktur dünyada tatlı dil gibi, temel yasamız ahlaktır bizim. Mezar denen ebedi mekan, o mekanda sonsuza dek makan, her yanımız ortaktır bizim. Yani yöneticilere sesleniyoruz. Mutlaka bu dünyaya gelen her canlı ölümü tadacak. Bizler de tadacağız.
Sen layık olmaz.
Çocuklarımız da tadacak, torunlarımız da tadacak. Ancak bir eser bırakırsak işte insanlar Allah razı olsun der.
Ne mutlu bize.
Ne mutlu bize. Yani buradan da bir öbür dünyaya bir şey götüremeyeceğiz. Rahmetli Sakıp Sabancı'nın çok yemeğini yedik Adana'da. Çok da iyi bir insandı.
Allah rahmet etsin.
Basını severdi. Yani hiç büyüklük yoktu. Ama bir şey de götürmedi.
Yok.
Doğru mu efendim?
Yok.
Kral Abdullah, Arabistan kralı bir şey öldü, bir şey götürmedi.
Ha, o da.
Altınlar içinde oynuyordu. Yani onun için birlik olacağız sayın izleyiciler. Yaşadığımız yerin çocuklarımıza daha güzel gelecekleri bırakacağız.
Ya.
Başka sorunumuz var mı arkadaşım?
Yok, ben buradan tüm
Başka şimdilik değil. Yani aynen anlattığı gibi var.
Evet, buyurun.
Yani Örneğin mesela bu altmış altmış beş hanelik bir yani köyde
Mahalle yani.
Evet.
mahalle diyelim biz. Taziye evimiz daha yok mesela. Yani tabii amcalarımız falan uğraşıyor ama
Yok.
Uğraşıyoruz.
yani daha yani geç geliyor.
Evet, başlamışlar. Ee, yani Akçakale'de gördüm.
Yani uzun vadede daha
Burada da zannedersem birkaç yerde başlamışlar.
He, inşallah.
Buraya da mutlaka biz taziye evin yapılmasını istiyoruz.
yani.
Belediyelerimiz ona çok amaçlı salon diyor arkadaşlar. Ee, kültür olmuş bu Antep ve Şanlıurfa yöresinde. Biz bu hizmeti mutlaka yapılmalı diyoruz.
Yapıyoruz.
Evet, e, Ağzı arkadaşımıza son söz hakkını verelim.
Buradan e, daire başkanlarımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımız Celalettin Güvenç'e, Harran Belediye Başkanı
Harran böyle.
Evet.
Sayın Mehmet Özyavuz'a şükranlarımızı iletiyoruz. İşte bir an önce bize de ne şekilde yani bu sorunları giderebilmek için imkan tanırlarsa Allah razı olsun diyorum onlardan. Yine de teşekkür ediyorum.
Biz de size araştırmacı gazeteci olarak teşekkür ediyoruz ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.